Konumuz duyu organları. Şimdi bakın koku tanecikleri burundan içeriye girdi. Ne yaptı burada? Mukusta çözünmeli. Yani ilk şartımız bu. Çözündükten sonra sarı bölgeyle ilgili bir açıklamada bulunmamız lazım. Şimdi burada kemoreseptör dediğimiz arkadaşlarımız var sarı bölgede. Bu reseptörlerin akson uçları hemen beyin içerisinde yer alan koku soğancığındaki hücrelerle buluşuyor. Peki orada sinaps yapıyor. Sonra buradan da nereye gidiyor? Beynin korteksine doğru. Bakın burası da beynin korteksi. Burada dikkatimizi çeken husus neydi? Talamusa uğramadan direkt kortekse giden bir duygudan bahsediyoruz. Peki sorumuza dönelim. Hangisinin diyor koklama sırasında rolü yoktur? Bakın mukusta çözünmesi gerektiğini söylemiştik. Duyu nöronları zaten bu duyguyu reseptörlerden alıp kortekse ileten. Koku soğancığı zaten bu sarı bölgedeki arkadaşımız. Sarı bölge kemoreseptörlerin olduğu yer ama mekano değil de ne demeliydi? Kemoreseptör demeliydi. Cevap da D seçeneği olur.